To my heart beats.
Merhaba, hoş geldiniz. Şu anda videodan çıkarsanız çok şey kaybedeceğinizden eminim. Sürekli izlediğimiz YouTube fenomeni Enes Batur hakkında hiç bilmedikleriniz bu videoda. Videoya geçmeden önce videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bize destek olmak için de abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi videoya geçelim.
Merhaba arkadaşlar, New Game Channel'a hoş geldiniz. Bugün canlı yayın yapacağız. Merhaba arkadaşlar, New Game'e hoş geldiniz. Ben nereye bakıyorum? Herkese merhaba arkadaşlar, bu kısa bir duyuru videosu olacak.
Dur, yayın başladı, dur.
Merhaba arkadaşlar, bu bir duyuru videosudur. Merhaba arkadaşlar, New Game'in yeni duyuru videosu.
Merhaba arkadaşlar, video soru cevabı yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu haftanın soruları: yarın ölecek olsanız bugün ne yapardınız? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kılıç olarak bilinen seni görüşürüz lafı videomda bugün değişik bir videoyla karşınızdayız. Eskiden kullandığımdan Merhaba arkadaşlar, çok güzel bir seriyle beraberiz. Daha çok bu seri istiyorsanız aşağıdan. Evet arkadaşlar, bugün Quickscope Simulator oynuyoruz. MLG'liğimizi göster. Evet arkadaşlar, bugün YouTube'un birincisi olacağız. Merhaba arkadaşlar, bugün okulda, çarşıda, evde etrafınızdakilere hava atabilir. Merhaba, bugün hakkında bilinmeyen 100 gerçekten bahsedeceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımın köpeği doğurdu ve 9 tane yavrusu
Enes Batur, hepimizin bildiği gibi şu anda Türkiye'nin en büyük kişisel YouTube kanalının sahibidir. Enes Batur bugüne kadar 1800 video atmıştır YouTube'a ve tam olarak 12.7 milyon aboneye sahiptir. Enes Batur, diğer haliyle Enes Batur Sungurtekin. Enes Batur Sungurtekin ilk defa YouTube'a 2012'de kanal açtı ve bir yıl sonra ilk videosunu attı. İlk videosu Minecraft isimli bir bilgisayar oyunuydu. Enes Batur Sungurtekin 5 kişilik bir ailenin en büyük çocuğu. 3 çocuklu bu ailede yaşayan Enes Batur iki kardeşi vardır. Bunlar Toygu Berat Sungurtekin ve Elis Bera Sungurtekin'dir. Annesi ve babasının isimleri ise Fatih Sungurtekin ve Arzu Sungurtekin. Evet, bu videomda Enes Batur Sungurtekin hakkında bilmediklerinizi anlattım. Bunun gibi videolar istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve bize destek olmak için de abone olmayı lütfen unutmayın.